Herkese merhaba. Ee, asıl videomuzun konusuna geçmeden önce sizlere önce bir açıklama yapmak istedim. Ortalama iki gün e, YouTube'dan ara vermiştim Ramazan videolarına. Biliyorum tüm ay çekecektim ama maalesef çekemedim. Çünkü gerçekten çok yoğun çalışıyorum. Ve sabahtan akşama kadar çalıştığım için hani çekeceğimi gerçekten bilmiyorum. Hani boş boş videolar atmaktansa iki gün ara vermeyi e, mantıklı gördüm. O yüzden e, ama iki gün ara verdim. Ramazan hala devam ediyor ve Ramazan'ın e, son günlerinde video paylaşmaya çalışacağım. E, hala da aslında yoğun bir şekilde çalışıyorum. Gerçekten hiç iznim yok. Yani çok az bir iznim var. O yüzden e, yine de hani iki gün yeterli diye düşündüm. E, kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, belki her gün atmam. Hani bir iki güne bir falan atmayı, yani bir güne bir falan, ya bir gün aralıklarla atmayı düşünüyorum. O şekilde e, o zaman e, bu arada hani bunu Instagram'dan ve YouTube'dan da aynı zamanda paylaştım ama kaçıranlar için bu açıklamayı yapmak istedim. E, videomuzun asıl konusuna dönüyoruz.
Evet, sahurdan önce genelde eğer ertesi sabah, yani o sabah işe gideceksem sahura kadar bir iki saat uyuyorum. Ama uyuyamazsam, e, ama eğer geç başlıyorsam sahura kadar oturmayı tercih ediyorum. Evet, şimdi biraz uyanmaya çalışıyorum burada. Sahurda hani bir iki saat uyuduktan sonra gecenin bir vakti uyanmak gerçekten çok zor oluyor. Ama eğer sahura kadar uyumuyorsam salonda oturup YouTube'da bir şeyler izliyorum genelde. Böyle keyif yapıyorum yani. Uykumdan uyandıktan sonra veya sahuru yapma, yapmadan önce her zaman dişlerimi fırçalıyorum. Dişlerimi hep önce fırçalıyorum ki sonra abdestimi alıyorum ki kendime geleyim. Yoksa çok yani uykum falan oluyor, böyle kendimle hani böyle uyanıkmışım gibi gelmiyor sah- sahur yaparken. O yüzden önce dişimi fırçalıyorum genelde.
Daha sonra dişimi fırçaladıktan sonra genelde e, abdestimi alıyorum. Çünkü e, hem dişimi önceden fırçalayıp hem abdestimi önceden almak e, sahuru rahat rahat hani stres yapmadan yapmış oluyorum. E, o yüzden daha iyi oluyor. Dişimi neden önceden fırçalıyorum? Çünkü bazen diş fırçalayınca hani diş eti kanayabiliyor. O yüzden abdest gitmiş oluyor. O yüzden hani önce dişimi fırçalıyorum, ondan sonra abdestimi alıyorum. Evet, yani kahvaltı yaparken o diş macunu ağız tadında olmasını hoşuma gitmiyor ama yapacak bir şey yok. Ee, böyle yani bazen sahurdan sonra da abdestimi alıp dişimi fırçalayabiliyorum. Yani değişiyor ama genellikle hani eğer uykudan uyandıysam abdestimi baştan alıyorum ki hani ayıkmış olayım. Daha sonra sıra geldi sahura. Ee, bu sahur videosu önceden çekilmiş bir sahur videosu. Yani temsil olarak göstermek için. Ee, çünkü önceki gece çekmeyi unuttum. <laughs> Çok yorgundum çünkü bayağı uykum vardı. O yüzden canım video çekmek istemedi ama önceden e, çekmiş olduğum bir tanesini buldum, onu koyuyorum. E, omlete taktım bu aralar. Omlet yiyorum çünkü yani yumurta bayağı tok tutuyor. üç yumurtalı bir omlet yapıyorum. İçine kaşar koyuyorum. E, ve yanına sadece e, domates ve tabii ki de sütüm. Süt olmazsa olmaz benim için. E, o şekilde annemle sohbet ederek veya e, beraber YouTube'da bir şeyler izleyip o şekilde sahurumuzu yapıyoruz. E, bayağı keyifli oluyor yani. Bu arada genelde if-, sahura bir saat kala uyanıyoruz. E, çünkü hani yani uyku semesiyle kahvaltı hazırlamak bayağı uzun <laughs> sürebiliyor bazen benim için yani. Ama, e, yani kırk beş dakika, elli dakika, elli beş dakika kala falan sahura kala uyanıyoruz. O şekilde sahurumuzu yapıyoruz. Daha sonra sahuru yaptıktan sonra vakit kalırsa kendime buzlu bir latte yapıyorum, kahve. Ee, bazen bunu, e, sahurdan önce de içiyorum. Hani televizyon başında keyif falan yapıyorsam bayağı güzel oluyor. Sonra gün içinde aklımda kalmamış oluyor. Malum ben genelde her sabah kahve içerim. Ama Ramazan boyunca geceleri içiyorum sadece. Ee, kahve güzel oluyor. Annemle bana yapıyorum. Genelde sahurdan önce ve iftardan sonra da bazen yapıyorum.
Ve sahura kadar oturup tabii ki de namaz, sabah namazımızı kılıyoruz. Gene de bazen camı falan açıyorum. Çünkü bayağı hani kuş sesleri falan oluyor. Yani bayağı huzur veriyor. Bir de o sabahki temiz hava falan güzel oluyor sabah namazıyla beraber. Ee, burada biraz sanki atkı bağlar gibi <laughs> oldu ama e, hani kamera karşısında güzel yapmak için çabalıyorum biraz. Genelde bu kadar güzel <laughs> olmuyor. Yani şu anda çok iyi olmadı ama e, şey gibi yapıyorum. Neneler gibi yaparım ben genelde eşarbımı. Ama şimdi biraz böyle genç usulü yapmaya çalışıyorum ama yandan çıkan saçı fark ettim daha sonra. Ve umarım videomu beğenmişsinizdir. İlk defa bu tarzda bir video çekiyorum. Genelde videolarımda hep konuştuğum için ilk defa arkadan seslendirme yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz bunu yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Ve kendi sahur rutininizi de isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.